Misin amca? Heh.
Yaşım çıktı 70'lere dayandı. Yük oldu bu ayak, el bize doğru. Ağrı acı vücudumda uyandı. Akar gözlerimden sel bize doğru. Gözüm görmez, kulaklarım duymuyor. Hiçbir parçam birbirine uymuyor. Dedim dosta gideyim, dizler koymuyor. Bir muhlet bulursan gel bize doğru. Ah dostlarım, ne zamanlar var idi, gitti kanım damarlardan yürüdü. Bağı bahçe ayvanlarım kurudu, şimdi mekan oldu çöl bize doğru. Laf ağzımda yarım yarım kalıyor, genç olanlar halimize gülüyor. Azrail'in ayak sesi geliyor, doğrultmuş izleri yol bize doğru. Muratoğlu artık bitmiştir işim, titreşir vücudum, sallanır başım. Artar hararetim, artar ateşim, esmiyor bir ferah yel bize doğru. Bu kadar abi.
Ay ağzına.